Selam canlar. Modern fiziğin teknolojideki uygulamaları on ikinci sınıfın son konusu. Bunu da bitirelim bakalım. Neler varmış alt başlık olarak bununla ilgili. Şimdi biz bu konuya girdiğimizde hepsini tek tek anlatacağım. Ben görüntüleme teknolojilerini ayrı anlatacağım. Yarı iletken teknolojisi aynı şekilde süper iletkenler, nanoteknoloji, X ışınları, lazer ışınları, bilimsel araştırma merkezi. Görüntüleme teknolojileriyle başlayalım. Görüntüleme teknolojilerinde daha çok karşılaşacağımız soru örnekleri biyomedikal cihazlarla ilgilidir aslında. Ama onun dışında L C D ekranlarla ilgili, plazma ekranlarla ilgili sorular da gelebilir. Onlardan da bahsedeceğim. Görüntüleme cihazları, biyomedikal cihazlarımız tıpta kullandığımız, teşhis amaçlı kullandığımız cihazlardır. Bunların isimlerini daha önce de duymuşsunuzdur. M R, tomografi, ultrason ve sonar cihazları daha çok farklı bir görüntüleme teknolojisi olsa da bunun içerisinde yer alır. Manyetik rezonans dediğimiz M R cihazı arkadaşlar, manyetik kelimesinden hemen aklınıza getirin. Elektromanyetik dalgalar kullanılarak e, teşhis amaçlı oluşturulmuş e, görüntüleme cihazlarıdır. Şimdi elektromanyetik dalga deyince bunların çok tehlikelisi de var, az tehlikelisi de var. Burada kullanılan en az tehlikelisi olan radyo dalgalarıdır arkadaşlar. Radyo dalgalarını e, insan vücuduna gönderiyorlar. İnsan vücudu biliyorsunuz bolca sudan oluşmuştur. O suyun içerisindeki hidrojen atomundaki protonlar bu radyo dalgaları tarafından titreşiyor ve bir sinyal oluşuyor. Bu sinyal e, dokularda görüntülemeye kadar, böyle çok teknik şeyler bunlar tabii, e, dokularda görüntülemeye neden oluyor ve bu sayede siz tümörleri falan ne yapabiliyorsunuz? Teşhis edebiliyorsunuz. Buradaki sihirli sözcükler neler? Elektromanyetik dalga olan radyo frekansı kullanılıyor. Protonlar yani hidrojendeki artı yükler titreşiyor ve bu sinyaller alınarak o dokuların görüntülenmesi sağlanıyor. Bu kadar. Bunları bilseniz yeter. Tabii ki ayrıntıları var. O ayrıntıları ne yapabilirsiniz? Ekstra buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, burada okumayacağım. Siz o esnada videoyu biraz durdurursunuz. Ekstra neleri varmış? Onlarla ilgili şu kısmı okuyabilirsiniz. Diğer e, görüntüleme cihazımızda yine bunu da duymuşsunuzdur. Tomografi cihazı, bilgi, bilgisayarlı tomografi cihazı. Yine bu da elektromanyetik dalga gönderiyor ama bu biraz daha zararlı olanını gönderiyor. X ışınları göndererek, röntgende de böyledir, tomografide de böyledir arkadaşlar. Röntgende de X ışınları kullanılır.
Tomografide de daha zararlı olan bir elektromanyetik dalgadır ve bu elektromanyetik dalga sayesinde e, kesit kesit görüntüler elde ediliyor. Yani siz atıyorum kafa tomografisi çekiliyorsanız beyninizin üç boyutlu görüntüsünü e, bilgisayarlı tomografiyle ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Teşhisler bu sayede yapılabilir. E, tomo kesit demek, grafi görüntü demek ve bunun da birleştirilmiş haline tomografi cihazı diyoruz arkadaşlar. Belki bir yerde karşınıza çıkar diye şunu da vermek istiyorum. P E T. Belki duymuşsunuzdur. Kanserli hastalar özellikle buna giriyorlar. Pozitron emisyon tomografisi, yine tomografi arkadaşlar. Pozitron emisyon tomografisi diye geçiyor ismi. Bu e, nükleer tıpta kullanılan bir tomografi görüntüleme yöntemi. Burada vücuda radyoaktif madde gönderiliyor, damarlardan veriliyor ve bu radyoaktif madde tarafından salınan pozitronlar atomların serbest elektronlarıyla yok olma tepkimesi yapıyor. Daha önce atom altı parçacıklarda bahsetmiştim. Ve bu yok olma tepkimesiyle bu bir nükleer olay, e, ışımalar meydana geliyor. Ve bu ışımalar sayesinde gama ışığıdır çıkan ışık da bu arada, onu da söyleyelim. Gama ışığı sayesinde e, yine burada da değişik kanserli bölgeler tespit ediliyor. O bölge daha parlak gözüküyor ve bu sayede siz hangi bölgede tümörünüzü olduğunu ne yapabiliyorsunuz? Keşfedebiliyorsunuz. Şimdi bilgisayarlı tomografi, tomografideki sihirli sözcük X ışınları ve kesit kesit görüntü alma. P E T dediğimiz pozitron emisyon tomografisi de e, nükleer bir e, araştırma e, görüntüleme yöntemidir. Ve burada da pozitronla elektron çift yok olma şeklinde bir tepkime gerçekleştirerek gama ışını gönderiyor. Buradaki sihirli sözcük de gama ışını ve bu gama ışını arkadaşlar e, işte tümörlü bölgenin görüntülenmesini falan kolaylaştırıyor. Diğer e, görüntüleme teknoloji aletimiz ultrason. Ultrasonun zaten siz ses dalgalarında biraz bir nebze de olsa görüyorsunuz. Ultrasonik ses dediğimiz yüksek frekanslı ses dalgaları dokulara çarpıyor ve bu dokular e, tekrardan sinyal göndererek bizim e, o bölgeyi görmemizi sağlayan bir yöntem.
Şimdi e, bu yöntemde probe denilen bir alet var. Probe denilen alet vücutta geziyor ve sinyalleri gönderiyor. Tekrar o sinyaller dokulardan yansıyor ve görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Bu esnada o probe aslında piezoelektrik olay dediğimiz biraz basınç etkisiyle bir potansiyel üretiyor. O potansiyel sayesinde ultrasonik sesler duyuyorsunuz. Bu biraz ayrıntı kısmı. Buradaki sihirli sözcük yüksek frekanslı seslerle siz görüntü sağlıyorsunuz. Ve bu yüksek frekanslı sesler e, genellikle e, sıvı dokulardan aynı hızda geçer ama kemik gibi sert dokulardan biraz daha hızlı geçer. Biliyorsunuz e, ses dalgaları yoğun olan yerlerde daha da hızlanıyorlar. Hani belki karşınıza çıkar ama benim söylediğim şu sarıyla ifade ettiğim kısım daha çok karşınıza çıkacak kısım. Genellikle yumuşak doku bölgelerinin görüntülenmesi için kullanılan bir alettir. Bunu okumak isteyen yine durdursun, okusun. Sonar cihazları da yine ses dalgalarıyla çalışan bir cihazdır. Su altında e, yayılarak yön bulmak için, haberleşmek için, deniz araçlarının tespit edilmesi için ya da e, deniz altında önemli bir araştırma yapmak için sonar cihazları kullanıyor. Ultrasonda ve sonarda kullanılan e, dalganın adı ses dalgası, mekanik dalga yani. Bakın şimdi tekrar ediyorum. M R'da, tomografide kullanılan dalgalar, röntgende kullanılan dalgalar elektromanyetik dalgalardı. X ışınları, işte radyo dalgaları elektromanyetiktir. Sonarda ve ultrasonda kullanılan dalgalar da mekanik dalga, yani ses dalgasıdır. Mutlaka yayılmak için ortam arar mekanik dalgalar, ses dalgaları. E, ekstra bilmek isterseniz arkadaşlar aslında sonar cihazları bir radar gibi davranır. Aynı radarlarda bir yeri tespit etmeye çalışırsınız ya, radar gibi davranıyorlar. Bazı e, sonar cihazları bir hedefe çarpıp geri dönerken bazı e, sonar cihazları da su altında ses dinlemek amaçlı kullanılıyor. Bunların da isimleri var: aktif sonarlar, pasif sonarlar diye. Termal ka- kameralar pandemiyle birlikte artık hayatımız içerisinde olan kameralar. Biliyorsunuz en düşük sıcaklık eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derecedir. Bunun üzerindeki sıcaklıklardaki tüm e, maddeler, tüm nesneler neye yararlar?
elektromanyetik dalga olan kızıl ötesi dalgalar yayarlar. Ama bunlar gözle görülen dalgalar değildirler arkadaşlar. Gözle görülmezler ama termal kameralar sayesinde tespitleri çok kolaydır. Ee, sıcak bölgeyi ya da soğuk bölgeyi termal kameralar sayesinde çok rahat ne yapabilirsiniz? Algılayabilirsiniz. Belki karşınıza çıkar diye şu ayrıntıyı da vereyim. Ee, eğer çok sıcak bir noktaysa çok açık renkte görülür. Soğuk noktalar ise koyu renkte görülür. Mesela e, çok soğuk bir bölgeye bakıyorsanız termal kamerayla o bölge mavi algılanır. Çok sıcak bir bölgeye bakıyorsanız o bölge sarı algılanır. Mesela burada bir termal kamerayla duman inceleniyor. E, dumanın görüntüsü işte bu şekilde algılanıyor. Sağlık sektöründe işte ateş ölçmek amaçlı e, ya da işte belli iç yaralanmaları, iltihabik damar tıkanıklarını tespit etmek amaçlı kullanıldığı gibi askeri alanlarda da e, kullanılan bir araçtır. Şimdi bunlar e, biraz önce anlattıklarım işte medikal e, cihazlardı. Şimdi evlerimizde genellikle konfor amaçlı kullandığımız e, ekranlarımız, televizyonlarımız, telefonlarımızda da kullanılan bazı teknolojik ürünler var, görüntüleme cihazları var. E, L C D ve plazma teknolojisi. Bunların e, L C D teknolojisinde ismen e, çok duyacağınız bir kavramdan bahsedeceğim. Kristal sıvılar. Şimdi normalde siz e, katıların kristal bir yapıda olduğunu biliyorsunuz. Ama bazı sıvılar öyle, bazı demeyeyim de e, maddenin öyle bir anı oluyor ki belli bir sıcaklık ve potansiyelde o arada kristal bir yapıya bürünmeye başlıyor. Yani tam katı desem değil, sıvı desem hiç değil. Bu ara değerdeki sıvılardan bahsediyoruz. Kristal sıvıları genellikle maddeleri işte polarize etmek amaçlı, renklerini değiş, değiştirmek amaçlı, akımın yönünü değiştirmek amaçlı bu devrelerde kullanıyoruz. Ee, bunlar dediğim gibi ne katı ne sıvı özellikte. Mesela şimdi bir basit çizimle L C D ekranımız var. L C D ekranın arkasında e, yüksek ışık şiddetine sahip bir ışık çemberi var. Burada böyle ışık veren bir bölge var. Mesela L C D ekran diyoruz ama duymuşsunuzdur L E D ekranlar. L E D ekranla L C D ekranın hiçbir farkı yok. Arka ışık eğer L E D lambalarla bezenmişse buna L E D görüntüleme teknolojisi ya da L E D görüntüleme cihazları diyoruz ya da L E D ekran diyoruz. Yani L E D ekran denildiğinde ışıklar L E D e, lambalarla ne yapıyor? Ortamı işte çalıştırıyor, öyle diyeyim, görüntülüyor. Şimdi burada polarizatör dediğimiz bir bölge var. Işık geliyor. Bu L E D olur, herhangi bir ışık olur. Arkadaşlar tüplü ekranlar eskiden e, normal ışıklarla e, görüntülemeyi sağlıyordu ama artık şimdi daha sağlıklı ve e, daha maddi açıdan e, kullanışlı olduğu için L E D'leri kullanıyorlar. Polarizatörler dediğimiz şeyler şunlar. Daha önce elektromanyetik dalgalardan bileceksiniz. Elektromanyetik dalgalar hem enine hem boyuna böyle hem X hem Y hem Z e, bölgelerinde üç boyutlu yayılan bir dalgadır elektromanyetik dalga. Şimdi bu dalgalar şu an öyle geliyor ama tamamen yatay bölgesi buradan geçiyor. Yani hani burada düşeyleri de var ya bunun. O düşeyler geçmiyor, yataylar geçiyor. Böyle bir polarize olayı gerçekleşiyor. Bu tamamen e, şunun şu amaçla yapılıyor arkadaşlar. E, belli bölgede e, dalgalanmalar geçiyor. Fazla parlamalar, fazla e, gözümüze gözümüze böyle ışıltının gelme, gelmesini bu sayede engelliyorsunuz polarize ederek ışığı. Sonra bunlar filtreli camdan, e, burada bir likit bir cam var arkadaşlar, oradan geçiyor. Ondan sonra çok ayrıntısına girmeyeceğim. Likit kristaller de ekstra bu giren dalgaları polarize ediyor ve şurada bir voltaj değeri var. Bu voltaj değerine göre likit kristaller e, bu ışık dalgasını farklı renklerle diğer tarafa geçiriyor. Tabii bu farklı renkler ana renkler olmalı. Kırmızı, yeşil ve mavi renkler olarak dışarıya çıkıyor. Tekrar renk filtre camından çıkıyor bunlar. Tekrar polarize oluyor. Burada yatay polarize olan bu dalgalar burada düşey polarize olarak çıkıyor ve net görüntüler elde ediliyor. Polarizenin amacı net görüntü elde etmek. Peki hocam biz e, baktığımızda kırmızı, yeşil, mavi renkli şeyleri mi görüyoruz? Bunların karışımı olan renkleri görüyorsunuz ekranda ve ekrana bu şekilde bir taşıma gerçekleşiyor. Yani olayın tabii e, teknik kısmı çok çok daha ayrıntılı. Nerelerde kullanıldığını bilin. Bir de kristal sıvılar burada bahsediliyor. Tekrar ediyorum.
E, televizyonlarda tekrar söyleyelim, bilgisayar ekranlarında, dijital saatlerde, hesap makinelerinde, cep telefonlarında, otomobillerde, bütün gösterge panellerinde siz bu e, teknolojiyi ne yapıyorsunuz? Kullanıyorsunuz. Plazma ekranlar artık kullanılmıyor ama hani var mı? Var. Plazma dediğimiz şey e, maddenin dördüncü haliydi. Dördüncü halde maddenin e, iyonlaşmış hali olarak isimlendirmiştik. İyonlaşmış gaz hali de diyebiliriz. İyonlaşmış halinde madde artı eksi nötr iyonlardan, gaz moleküllerinden oluşuyor diye size biz e, dokuzuncu sınıfta anlatmıştık. Şimdi bunu, bu gazı nasıl oluşturacaksınız arkadaşlar? Ee, böyle bir ekranın basit bir şekli var burada. Ee, bunların içerisinde gaz karışımları var arkadaşlar. Bu gaz karışımlarını belli bir gerilimle iyonlaştırmaya başlıyorsunuz. Ve iyonlaştırdıktan sonra buradaki işte fosfordan, oradan buradan geçerek bunlar değişik ultraviyole dalgalar üretmeye başlıyorlar. Ultraviyole dalgalar üretiyorlar. Ultraviyole dalga da mor ötesi ışık demek gençler. Yani hep elektromanyetik dalgalardan bahsediyoruz farkındaysanız. Bu ultraviyole dalgalar fosfor ekrandan geçtikten sonra yine e, şuradaki gaz karışımlarının durumuna göre kırmızı, yeşil, mavi renkli olarak ekrandan dışarıya çıkıyorlar ve tabii ki çok çok yüksek bir teknolojiyle bu renkler karışarak bize e, görüntü olarak ulaşıyor. Plazma teknolojisi birçok yerde kullanılıyor. Suyun saflaştırılmasında ya da işte e, tıpta ultraviyole ışın yaymak amaçlı, e, floresanlarda, ark lambalarında aydınlatmak amaçlı, e, D N A, mikroorganizmaların D N A'sını etkisiz hale getirerek suda çoğalmasını önlem, e, önlemek amaçlı e, kullanılan bir ekran. Evet, başlayalım bakalım. Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur? U S G cihazı ultrason cihazıdır. Yüksek frekanslı ses dalgaları vücuda gönderilerek doku yüzeylerden gelen ekolarla çalışır demiş. Doğru. Ses dalgalarıyla çalışıyor. M R cihazı protonların manyetik alanda titreşmelerinden yararlanarak yapılmış. Protonlar hidrojen atomlarında vardı falan demiştik hatırlarsanız. Doğru. Bilgisayarlı tomografi cihazı gama ışınları sayesinde vücuttan kesit inceler. Ne demiştik? X ışınları gönderilir demiştik. Yanlış.
Hangileri doğrudur? Sonar cihazı ses dalgalarının su altındaki yayılımından e, yararlanarak işlevini yerine getirir. Doğru. Termal kameralar kızılötesi enerji yayarlar. Yine bir elektromanyetik dalga. Doğru. Sıcaklığı eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derecenin üzerindeki tüm nesneler termal enerji yayar dedik. Doğrudur. Aşağıdaki cihazlardan hangisi görüntüleme amacı ile kullanılmaz? Ultrason, röntgen, manyetik rezonans, rezonans, tomografi bizim biraz önce bahsettiğimiz şeyler. Altimetre arkadaşlar rakım ölçen bir basınç ölçerdir. Hangileri yapı, sıvı kristalleriyle hangileri yapılabilir? Işığı polarize edilmesi. Zaten polarize eden bir yüzey vardı. Ee, sıvı kristalleri, likit, likit kristallere girdikten sonra da ekstra polarize ediliyordu. Renk değiştirebiliyordu. Voltaj değişikliğine bağlı olarak bu kristaller e, elektromanyetik dalgaların renklerinin değişmesine neden oluyordu. E, elektrik akımı da üretiyorlardı ve buna karşılık elektromanyetik dalgaların yönlenmesini de sağlıyorlardı. Yarı iletken teknolojisini ayrı bir zamanda anlatacağım. İyi bakın kendinize.